Baba serisini kronolojik olarak hiç düşündünüz mü? Gelin, Corleone ailesinin destansı hikayesine en başından, yani Vito'nun çocukluğundan başlayalım ve Michael'ın yükselişine kadar adım adım ilerleyelim. Hazırsanız zaman makinesine atlıyoruz ve Sicilya'nın Corleone kasabasına 1891 yılına gidiyoruz. Her şey, küçük Vito Andolini'nin ailesinin yerel mafya babası Don Ciccio tarafından katledilmesine tanık olmasıyla başlar. 9 yaşında yapayalnız kalan Vito, canını kurtarmak için Amerika'ya giden bir gemiye biner. Ellis Adası'na vardığında soyadı geldiği kasabanın adıyla, yani Corleone olarak kaydedilir. Artık o, Vito Corleone'dir. Yıllar geçer, Vito New York'un Küçük İtalya mahallesinde büyür, evlenir ve 4 çocuğu olur. Santino, Fredo, Michael ve Connie. Başlarda dürüst bir hayat sürmeye çalışsa da, mahallenin zorbası, Don Fanucci'nin haksız yere insanlardan para toplaması onu rahatsız eder. Arkadaşları Clemenza ve Tessio ile bir araya gelerek Fanucci'ye karşı durmaya karar verir. Bir festival gecesi, zekice bir planla Fanucci'yi öldürür. Bu olay, Vito'nun mahalledeki saygınlığını artırır ve onu koruyucu bir figür haline getirir. Zamanla kendi adalet sistemini kurar ve Corleone suç ailesinin temellerini atar. Artık o, herkesin saygı duyduğu ve yardım istediği Don Corleone olmuştur. Şimdi 1945 yılına geldik. İkinci Dünya Savaşı bitmiş, Don Vito Corleone, New York'un en güçlü 5 ailesinden birinin lideri. Kızı Connie'nin düğününde ailenin gücünün zirvesinde olduğunu görüyoruz. Büyük oğlu Sonny, fevri ve saldırgan yapısıyla babasının varisi gibi görünür. Ortanca oğlu Fredo zayıf karakterlidir. Ailenin danışmanı Tom Hagen, sadık bir evlat gibidir. Ve en küçük oğlu Michael, savaş kahramanıdır. Aile işlerinden tamamen uzak durmak isteyen, üniversite mezunu idealist bir gençtir. Ancak her şey, Türk lakaplı uyuşturucu baronu Sollozzo'nun Don Vito'ya yaptığı teklifle değişir. Vito, uyuşturucu işine girmeyi ahlaki olarak reddeder. Bu red, diğer ailelerle bir savaş başlatır ve Don Vito bir suikast girişimi sonucu ağır yaralanır. Babasının vurulması Michael'ı derinden etkiler. Ailesini koruma içgüdüsüyle daha önce asla girmeyeceği o karanlık dünyaya ilk adımını atar. Sollozzo ve onu koruyan yozlaşmış polis şefini soğukkanlılıkla öldürür ve ardından Sicilya'ya kaçmak zorunda kalır. Onun yokluğunda ailenin başına geçen Sonny tuzağa düşürülerek vahşice katledilir. Bu olay ailenin dengelerini altüst eder. Vito iyileşir ama gücünü büyük ölçüde kaybetmiştir. New York'a geri dönen Michael artık bambaşka biridir. İdealist genç gitmiş, yerine acımasız ve hesapçı bir lider adayı gelmiştir. Babası Vito'nun son tavsiyeleriyle ailenin intikamını planlar.
Bir vaftiz töreni sırasında Corleone ailesinin tüm düşmanlarını aynı anda ortadan kaldırarak New York'taki en güçlü don konumuna yükselir. Kısa bir süre sonra bahçesinde torunuyla oynarken huzur içinde ölen Vito Corleone mirasını tamamen Michael'a bırakmıştır. Artık 1958'deyiz. Don Michael Corleone, aileyi Las Vegas'a ve Küba'ya taşıyarak imparatorluğunu genişletmiştir. Aile işlerini meşrulaştırmaya çalışırken bir yandan da yeni düşmanlarla ve en acısı aile içindeki ihanetlerle yüzleşir. En yakınındaki kişinin, abisi Fredo'nun ona ihanet ettiğini öğrenmesi Michael için bir dönüm noktası olur. Babasının "Aileni yakın tut, düşmanlarını daha da yakın" sözünü hatırlasa da bu ihaneti affedemez. Michael, gücünü korumak için aldığı her kararla babasının değerlerinden uzaklaşır ve giderek daha yalnız, daha soğuk birine dönüşür. Filmin sonunda göl kenarındaki evinde tek başına otururken kazandığı gücün bedelinin ne kadar ağır olduğunu yüzündeki ifadeden anlarız. İşte bu, bir babanın ailesini korumak için kurduğu bir imparatorluğun ve o mirası devralan bir oğulun nasıl gücün karanlık tarafına geçtiğinin hikayesidir. Vito'nun yükselişi ne kadar sıcak ve aile bağlarıyla doluysa, Michael'ın yükselişi de o kadar soğuk ve yalnızlıkla doludur. Baba serisi sadece bir mafya hikayesi değil, aynı zamanda güç, aile, ihanet ve kader üzerine unutulmaz bir destandır. Bu kronolojik yolculuğu beğendiyseniz, videoyu beğenmeyi ve daha fazla sinema analizi için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.